ya. Beş gündür teşekkür etmekten. <laughs> Burada da var. Ya da. E, e, da. da var. Uh, uh. Teşekkürler, teşekkürler, Masum eden üfle yapalım. Değil mi? teşekkürler, mi? Değil bir Değil mi? Değil mi? Değil mi? Çok <gülüyor> <gülüyor> Herkes çok bana mutlu. Bana bana. Herkes için çok mutlu. İyi ki doğdun. <laughs> <laughs> i̇yi ki doğduk. Afra. <gülüyor> <gülüyor> Afra. Pasta iyi. Hadi pastayı hadi pastayı